Arkadaşlar e, sesim çıkmamış olabilir. Bir daha alıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç oynuyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan bir abonenizi ve bir de like'ınızı alabilir miyim arkadaşlar? Ee, yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Videoya geçelim ama ilk önce bir oyun planı şey yapalım. Daha sonra size birkaç tane e, çok kasıyor ya şu an. Heh. Size birkaç tane ayar göstereceğim arkadaşlar. Yani oyun nasıl gerçekçi yaparsınız falan diye göstereceğim. Sonra e, transfer falan göstereceğim işte. Birkaç kişi transfer edeceğiz. E, şu an takım gördüğünüz gibi ileride Pedro, Ronaldo falan var. E, görüyorsunuz. Yedeklere de bakalım hemen. Yedekleri de görüyorsunuz. Ben Yedder, Griezmann, Kylian Mbappe, Del Piero, Deco, Klajvic, işte şunun adını bilmiyorum. Bu neymiş? Rashford. Evet. Bu kadar yani. Çok kastı ya. Heh. Düzeldi. Şimdi arkadaşlar maça gidiyoruz. Hemen şöyle maça git diyoruz. altıncı klasman düşmemek için bu maçı kazanmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi profilde Diego Maradona var. Öleli tam üç sene oldu olacak arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Pele de e, iki bin yirmi ikinin sonunda öldü. Haberiniz olsun. Evet, rakip bulundu diyor. Tamam. İlerle diyoruz. Yani eğer balans koparsa da bu benim aleyhime olur. Oo. iki bin altı yüz seksen. Benim içinden geçer söyleyeyim size arkadaşlar. Ben iki bin beş yüz yetmiş beş, o iki bin altı yüzlerde. Neyse, ee, şey yapalım. İlerle diyelim. Rakip de bir ayarlar seçsin. yüz on. Arkadaşlar rakip de ayarları seçsin, ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, rakip de ayarları seçti. Şu anda maça gidiyoruz. Maçta spiker de var. Yani maçta spiker var ama Türk spiker değil. Türk spiker yok. Her sene bunu yapıyorlar. Türk spikere karşı bir şey var.
So they are faced with the prospect of relegation and are reaching out desperately for the single point they need.
Gördüğünüz gibi şu anda İngiliz spiker. Dünyanın ortak dili İngilizceyi seçtim.
The fact is they only need to avoid defeat, but based on recent form, based on the season we've had, you cannot take that for granted.
Diğer dilleri bilmiyordum. Bilseydim onlardan birini seçebilirdim. Her neyse.
We will find out very shortly whether they have it in them.
Bence Türkçe olsa daha iyi olur da şöyle biraz şey yapalım. Ha, Ronaldo pas attı Rabiot.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Bu arada benim şeyim takım şeyim e, top çevirme, yani topla oynama.
And already we're underway here.
Ama bilerek oynamıyorum.
Jim, which player is best equipped for this game?
Yeah, Kevin De Bruyne.
Topu niye kaptırıyor?
He's just one of the best strikers of the ball you'll ever see. And that applies just as much to his passing game as it does to his shooting prowess.
Evet.
He generally likes to keep things simple, taking as few touches as possible, but making every one of them count.
Ronaldo. Alsana. Oh, sonunda aldım Ronaldo.
I've got a feeling he's going to be a real handful for the opposition here.
Kaptırma. Abi adam aldığı an kaptırdı ya.
Yes, they'll certainly be leaning heavily on him. Gets away from his opponent.
Adam aldığı an kaptırdı. Gole gidiyor, hayır. Oh, Rabiot aldı.
Oh, well played. He needed to get that right.
Aferin Rabiot.
Rabiot did well to emerge with the ball.
Hakemler de faul oldum bir şey demiyor ha.
That's a contest to keep an eye on.
Ufacık bir şey oldu hemen geliyorlar kırmızı kart veriyorlar. Mesela Ronaldo'ya vermişti.
He's had a shot! Now, who's going to be first to this?
Siyah çeliklik. Ya nereye dikiyor?
Decent strike, kept it fizzing low.
Allah'ım yarabbim ya. Adam şimdi korner kullanıyor sayesinde. Adam ona bir şans <coughs> verdi ya.
Threat on it.
Gol, gol atsınlar diye bir şans mı verilir?
Oh, it's inches away from being a really good ball.
Ne oldu? Dışarı mı çıktı, offside mi? Dışarı çıkmış.
It's their second corner of the game.
Görüntü çok kasıyor ya. Ben şey yapacağım, dur.
Header!
Görüntüyü hemen kapatacağım.
Oh, the ball's run loose here.
Evet, görüntü kapandı şu an.
And now they can spring out of defence.
Ronaldo. Perro. Perro.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'ya döndü. Hop hocam, arkada faul var.
Now it's Messi. Now it's Cristiano Ronaldo.
Neyse faul verme, biz gole geldik daha.
Koundé
Evet. Top kaptırmışız. Messi bilmem ne. Ha bu arada Konami bütün şeyleri, bütün kullanıcılarına Lionel Messi hediye etti.
looking for the run-up. Cristiano Ronaldo. He's got away.
Yeni girenler de dahil olmak üzere.
Swept in.
Herkese hediye etti. Bence çok iyi oldu bu.
Lampard with the clearance.
Güçsüz olanların takımı biraz güçlendi yani. Bedavadan biraz güçlenmiş oldu. Bu bu bakımdan bence iyi oldu yani.
It's run loose here. Now it's Cristiano Ronaldo. Picked out brilliantly. Cristiano Ronaldo.
Bak Ronaldo ile yine faul yapıp kırmızı kart alıyorduk ya.
So what can they make of this?
Benim bu Galatasaray'ı yenmem gerekiyor abi. Top dışarı çıktı. Top dışarı attık. Biz kullanıyoruz. What?
Intercepts the throw. That's well read.
Maçtan sonra görüntüleri izleyeceğim yani.
Vinicius Junior.
Videodan sonra. Bakacağım kim demiş.
And there's green grass ahead of him.
Oy, kamera görüntüsüne bak.
Oh, shooting chance!
Abi Haaland'a.
There it is!
Haaland attı.
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
Abi Haaland mı var çocuğu? Evet, devam ediyoruz. Ronaldo.
Deadlock broken.
Pedro.
It's one nil.
Arias.
Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
Jaxi Baba.
Söylemiyorum. Daha doğrusu tam okunuşunu bilmiyorum.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Bilerek Jax Baba diyorum. Neyse topu kaptırdık. Alalım hemen Pavard. Aldık. Pas attı Messi.
Messi.
Messi de Bruyne'ye kaptırdı ya.
Now it's Vinicius Junior.
Vinicius Junior İçeri oynadı.
And that's been drilled in.
Rabiot'u kaptırdı. Rabiot. Hocam faul var.
There will be one minute added time. Can he put it away?
kırk beş artı bir verdi. Pardon iki verdi.
A collective sigh of relief from the defence.
Bu arada Brawl Stars kanalını bazen YouTube önerebiliyor arkadaşlar.
And we hit half-time. So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
Yani onu mu takip ediyorsunuz der derseniz işte onu mu takip ediyorum derseniz diye söyleyeyim istedim.
A more than decent game up to now.
Evet, Yıldız T
It's a dressing room that needs rousing at half-time because, in truth, they've not really been at it so far.
yani bayağı bir faul yaptı. Hakem de bir şey demedi. Hep Galatasaraycı bu hakemler. Neyse.
Um, if the pep talk works, we may see a very different side second half.
Ee, paslar tamam. Orta tamam tamam.
We need to.
Şimdi şey yapalım. Ee, oyun planından yorulan var mı bakalım. Yorulan varsa çıkartalım. Ha bu arada bir de buradan otomatik maç desteğinden e, oyuncu değişikliğini açabiliyorsunuz offside tuzağında. Göstereyim dedim. Ee, şimdi yeter bu bize ya. Gerektiği zaman Şenol Güneş değiştirir. Evet. Şimdi de Yıldız City'nin vuruşuyla galiba.
Substitution in progress.
Evet, Yıldız City'nin vuruşuyla maç kaldığı yerde devam ediyor. Ya, ya da diğer adıyla Galatasaray. Bruyne.
And the action is back underway.
Icardi sokmuş.
Well, it seems like the perfect situation for fortune favouring the brave.
Döndü. Men Manchester döndü. Muhammed Icardi.
forty-five minutes to pack in enough risk-taking to get this match turned around.
Nico Williams. Top kaptırdı Rabiot.
It's very doable.
Rabiot. Geri döndü. Lampard. İleri oynadı.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Messi. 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 Ankara Messi. Ziyech'e kaptırdılar.
Nice little ball through. Oh, delightful ball.
Evet.
That's ruffled a few feathers, but well dealt with.
Tik tik biz. Lampard. Ronaldo. Messi alsana.
And they're on him in a flash. No, he's had it nicked away from him.
Evet. Rabiot. Top dışarı mı çıkıyor? Hayır, dışarı çıkma.
It's a throw-in.
Top dışarı çıktı. Taç Galatasaray'ın. Top dışarıda.
Relative ease.
Holly. Bali. Söylemedim işte. Ee, Valverde'ye döndü.
Valverde.
Valverde ileri oynadı. Topu kaptırdı. Arias. Bahtilaş.
Badiashile.
Dikti.
Attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Ronaldo'ya dönmeye çalıştı. Olmadı. Lampard Mentes'i kaptırdı. Mentes.
Could move up a gear here.
Hernandez. Hernandez.
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
Nico Williams. Williams. Williams içeri oynamaya çalışıyor. Top kaptırdı. Geri aldı.
And the finish!
Vurdu kaleye. Gol!
It's in!
Galatasaray farkı iki sıfır yapıyor. Beşiktaş ağlıyor.
Two to the good!
Galatasaray yeniyor.
They have breathing space!
Abi var ya, ezik çıksın yenilelim dedik. Güçlü koydular ya.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
Ben böyle kim?
Evet, Ronaldo.
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Rabiot, Griezmann.
So that's two now without reply.
Ronaldo.
We're looking at a very different game now. The command has been established.
Offside. Aa, Hernandez Ronaldo'ya faul yaptı.
Hernandez with the foul.
Hocam kırmızı kart verin ya. Evet, şimdi buradan free kick gol atmayı deneyeceğim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah atarım. Hadi inşallah attım. Hadi ya. Kafalarından döndü.
Çelik.
Neyse ben içeri oynuyorum.
Cristiano Ronaldo.
Ya Ronaldo.
Over to the left.
Ronaldo niye kaptırdın?
That's positional gold, the utilisation of space.
Adam farkı şimdi üç sıfır yapacak.
He's found a way through. Badiashile did just about enough to come out on top there.
Griezmann.
Neither party overly willing to compromise.
Hocam arkada faul yaptılar ya.
Might come loose. Icardi, can he finish? And it's there!
Arkada faul yaptılar. Yeter ama ya. Bu
And the lead is three!
Galatasaray'ın hakemleri var ya.
It is surely done!
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
Ben Yedder.
A very tasty combination.
Rabiot. Lampard.
Three without reply. This is becoming a stroll. Oh, that's a key interception.
Batidaş. Griezmann.
Looking to break out here.
Arias. Kylian Mbappe. Top kaptırdı Curly.
Oh, that's such a good run.
Valverde.
More of that, please.
Valverde.
Massive leap!
Kafayla gol geliyor.
And in again!
Hayır. Icardi tekrar gol atmayı denedi. Olmadı. Kale tuttu. Top dışarı çıkarken Pavard'dan döndü.
Swings in across.
Kaleci tuttu. Beşiktaş'ın hemen atağa geçmesi gerekiyor. seksen yedinci dakika. Evet. Kylian Mbappe kafa vuruşuyla Ben Yedder'e attı. Ben Yedder. Topu niye kaptırıyor?
Hoisted in.
Tekrar
Played out to the left flank.
yedinci klasmana düşmek istemiyor.
And now the breakaway.
Has been indicated.
In towards the middle.
Oo, düştük bile daha.
Griezmann. And that is that. And so the lowest point, relegation, the ultimate disappointment.
Uf ya, bu ne?
So what do you take away from it all, Jim?
Well, I felt this was inevitable. You don't get to this point unless you are poor consistently, and so it's proven.
Yok ya. Adam kaç kez faul yaptı. Bir şey demedi hakem ya. Hile yaptı.
They were never in a good place from a confidence perspective.
Hileci hakemler.
And I, I didn't
Yardımcı hakem bile mi görmez faul olduğunu? Evet, Griezmann'ı güçlendirebiliyoruz mu bakalım. Yok, maalesef güçlendiremiyoruz. Ee, şey yapalım. Madem tekrar yedinci klasmana düştük. Şunu al bir. <coughs> Ee, şimdi buradan şey yapalım. Takım, takımım kısmından biraz adam güçlendirelim. Takımım kısmına giriyoruz. Ondan önce bir geri gelelim. Şunu, şunu bir alalım. Tümünü ala basıyoruz. Direkt alsın. He. Şimdi buradan takımıma giriyoruz arkadaşlar. Oyuncular diyoruz. Griezmann, Pedri, Pedri daha bugün aldım. E, Battidaş, Griezmann'a. Griezmann gel. Şimdi buradan seviye antrenmanı diyorum. Hmm. Hangisini yapsam? on bin mi, bin mi? Ne kadar ilerleme puanı? iki. Daha yapsam iki. Daha yapsam iki. Sonuncuyu da yapsam dört ilerleme. Tamam, böyle olsun. Biz bunu doksan bir seviyeye çıkartmak istiyorum. Sergio Ramos da var da o biraz güçsüz diye onu şu an takıma almadım. Evet. doksan bir rating yaptık adamı. Şimdi tamam. Bunu yaptıktan sonra <coughs> pardon arkadaşlar. <coughs> Bunu yaptıktan sonra şimdi kimi yapalım? Muhammed Icardi vardı da o biraz güçsüz diye koymadım. Ee, Salah var, bilmem ne var. Messi son son rating. Ee, Söyüncüyü mü güçlendirsek Pavard'ı mı? Ee, Pavard'ı güçlendirelim. Pavard. Ee, güçlenmiyor. Neden? Ha, bitmiş o. O zaman ee, o zaman kimi güçlendirsek? Ee, Joseph de Souza var, bilmem ne. Timber. Hadi Ziya Çelik'i güçlendirelim. Ziya Çelik seviye antrenmanı. Şimdi buradan ona hepsini vereceğim. Biraz güçlensin. on sekiz çok ya. Şöyle yapalım. Ne kadar oluyor? on ilerleme puanı. Tamam. Ee, ilerle diyoruz. İlerle.
Şimdi adam kaç seviye olacak, kaç rating olacak ona, ona göre şey yapalım. Ee, oyuncu ilerlemesi diyoruz buradan. Oyuncu istatikleri diyoruz. Şunu yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu yapıyoruz. Şunu yap yapamıyoruz. Adamı seksen altı yaptık. seksen yedi yapalım. Yapamıyoruz. Şunu. Bu da olmuyor. Yapamıyoruz. Dur bakalım. Yükseltecek bir şey var mı? Şunu yapalım. Aslında şuradan şunu alıp yapabiliriz. Yine aynı seviyeye çıkıyor. Ee, şöyle yapalım daha iyi. Şimdi adam seksen altı seviye oldu. Yine seksen altı rating oldu. Yine iyi. Ee, güçlenecek başka kim var? Şu Enes Destanoğlu'nu biraz güçlendirelim bari Beşiktaş'ımızın. Şimdi buradan bunun da sekiz ilerleme, otuz altı ilerleme puanı. Uy. Şimdi bunu nasıl güçlendireceğiz? Ee, oyuncu ilerlemesi diyoruz. Ee, buradan bu kaleci ya. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ee, ofansif farkındalığı da yükseltelim biraz. Bunda, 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 bunda. yetmiş iki rating yaptık. Aslında dur şöyle bir tane alalım. Yani bunlar da on sayıyor. Hatta dur. Şuradan şöyle şuradan bir tane daha alalım. Ee, bu ikisini yine şey yapalım. Şunu da yükseltelim. Ha. yetmiş dört seviye yaptık bak. Enes Destan oldu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.